Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine beraberiz ve bugün inşallah Ahzab suresine başlayacağız. Ahzab suresi üzerinde sohbet etmeye gayret edeceğiz. Biliyorsunuz genellikle bir sureye başlamadan önce o surenin arka planını gündeme getirmeye çalışıyoruz. Daha iyi anlaşılabilmesi için o surenin indiği dönemi, evvelini, ahirini sunmaya çalışıyoruz. Yine öyle yapacağız. Fakat bu defa küçük bir değişiklikle önce sureye bir besmele çekip başlayalım. Ondan sonra tekrar inşallah geri planına döneceğiz. Çünkü bu surenin geri planı çok dolu doludur. İyice anlayabilmemiz için, yani bildiğiniz gibi Hendek Savaşı var işin içerisinde. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleriyle olan durumu var. Evlatlıklar durumu var. Hazreti Zeyd'in durumu var. Sonra tesettür ayeti kerimeleri var. Yani çok yönlü, dolu dolu bir sure. Onun için tarihi arka planını çok iyi bilmemiz gerekir. Fakat buna rağmen bu tarihi arka plan biraz uzun süreceği için biz sureye bir başlayalım önce. Besmele çekip bu sure-i celilenin ilk ayeti kerimesi üzerinde biraz durmak istiyorum. Daha sonra geri planına dönmek istiyorum. Buyuruyor ki Allahu Teala, Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ya eyyühen nebiyyüttegillah. Ey Nebi, ey peygamber, Allah'tan sakın, Allah'tan kork, takva sahibi ol. Ve la tuda'il kafirine vel münafikin. Kesinlikle kafirlere ve münafıklara itaat etme buyuruyor. Aziz ve muhterem izleyenlerim, dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'i şöyle yeniden bir gözden geçirirseniz, ta ilk indiği günden itibaren Kur'an aslında insanları itaatsızlığa çağırıyor. İyi dikkat ediniz. Kur'an-ı Kerim zaten Kur'an-ı Kerim'den önce biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insanları davet ettiği, gelin la ilahe illallah deyin, kurtulun buyuruyor ya. Gelin la ilahe illallah deyin ey Kureyş, ey Haşimoğulları. Gelin la ilahe illallah deyin ve Bizans sizin olsun, İran sizin olsun buyuruyor ya. Bu kelimeye iyi dikkat edelim. Yani sıfırdan bir yani tevhid dersi verme değil de hatırlatmakta fayda var. Neymiş? İslam la ile başlıyor. Yani İslam zaten hayır diyerek başlıyor. Reddederek başlıyor. Birilerini dışlayarak, birilerini kabul etmemekle başlıyor. La, hayır.
Yani çok derin Arapça bilmenize gerek yok. Yani la reddetmektir, hayır demektir, kabul etmiyorum demektir. La ilahe demek ben hiçbir ilahı kabul etmiyorum. Hiçbir şey ilah değildir. Kabul etmiyorum illallah. Ancak Allah diyoruz. Daha sonra Kur'an-ı Kerim bunu biraz daha açıyor. Pratize ediyor. Yani la'nın neleri reddedeceğimizi, la emriyle birlikte neleri kabul etmeyeceğimizi, neleri reddedeceğimizi bize haber veriyor. Bunun anlamı şudur. Aziz ve muhterem izleyenlerim, iyi dikkat ediniz. Peygamberlerin hepsi böyledir ve peygamberler ilk geldiklerinde demek ki görevlendirildiklerinde ortada kabulden ziyade reddedilmesi gereken konular var. Onun için redle başlıyor. Yani tabir caizse Kur'an-ı Kerim, Allahu Teala, Allahu Teala'nın bütün vahiyleri, bütün peygamberleri insanlara önce itaatsızlığı öğretiyor. Belki garibinize gidebilir ama bu böyledir. Allahu Teala insanlara öncelikle itaatı değil, itaatsızlığı öğretiyor. Burası çok önemlidir. Niye? Çünkü peygamber geldiğinde Allahu Teala bir kişiyi bir yerde peygamber olarak görevlendirdiğinde orada kurulu düzenler var. Yıkılması gereken düzenler var. Yıkılması gereken adetler var. Çiğnenmesi gereken bir takım kurallar var, örfler var, adetler var, ananeler var. Onun için Kur'an la ile başlıyor. La ile başladığı gibi bir de daha sonra söylediğimiz gibi bunu açıyor. Pratize ediyor. Hani ilk sureye bakalım hele. Yani ilk inen sure-i celile biliyorsunuz. Alak suresi ve orada Allahu Teala iyi dikkat ederseniz sureyi bitirirken yani içerisinde bir de secde var ama onu isterseniz siz daha sonra yaparsınız. La tuda'hu. Yani en son ayeti kerimede kella la tuda'hu. Ona itaat etme. Ona itaat etme. Velid bin Muğire de olabilir, Ebu Cehil de olabilir ama nedir? Diğer insanlara sözünü tutturmaya kalkışan, yeltenen, diğer insanları kendisine kul köle yapmaya yeltenen birilerinden, bir kişiden veya bir kalabalıktan bahsediyor Allahu Teala ve ilk inen sure, dikkat edin, insanları itaatsızlığa çağırıyor. Onlara itaat etme, ona itaat etme buyuruyor. Burada da evet, ya eyyühen nebiyyüttegillâhe ve la tuda'il kafirine vel münafikin. Münafıklara, kafirlere itaat etme buyuruyor. Sadece sadece bu surede değil. İlk inen surelere bakınız aziz ve muhterem izleyenlerim. Allahu Teala burada var ya gerçekten İnsanları, tabiri caizse Kur'an insanları isyana teşvik ediyor. Niye isyana teşvik ediyor? Çünkü birileri bir düzen kurmuş. Birileri bir sistem kurmuş ve o sistem içerisinde insanlar köle olmuş. Yani siz düşününüz, eğer bir kampa varmışsanız, siz bir kamptaysanız, siz bir esir kampındaysanız, yani oradan kurtuluşun yolu itaatsızlıktır. Reddetmektir. Kabul etmemektir. Onların kurallarını, kaidelerini çiğnemektir. Bir insan Allah'a kul olabilmesi için boynundaki diğer boyundurukları, tasmaları, onları çıkarıp atması gerekir. Birinci görev budur. Daha sonra Allah'a itaat gelir. Belki garibinize gidebilir ama İslam hani öyle diyoruz ya, la ilahe illallah'a çağırıyor. La ilahe illallah'a ilk baktığımızda bunu görüyoruz. Yine aziz ve muhterem izleyenlerim, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ilk inen surelerinden olan, gelin Nun vel kalemi ve ma yesturun, Kalem suresi, Nun suresi diye bilinen Sure-i Celile'ye şöyle ilk bak- bakışta neler görüyoruz? Dikkat edin, orada Allahu Teala hemen bu sureyi zaten daha önce anlattık. Bu sureyi, bu surenin sohbetini yaptık ama şu ayetlere tekrar dönmek zorundayız. Meseleyi bir daha hatırlayabilmek için, hayat boyu bunun böyle olduğunu görebilmemiz için bu Kalem suresinin hemen yani birinci sayfasında hemen ilk başlarda Allahu Teala فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ, yalancılara itaat etme buyuruyor. Yalancılara itaat etme. Onlara uyma, itaat etme, kabullenme onları. İsyan, yani dikkat edin, reddetme. فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. Böyle çok yemin eden, yağ yakan, ya işte e, insanı köleliğe düşürmek isteyen, yani yağ yakmasının sebebi de budur. Tamam, ben senin Rabbini biraz şöyle şöyle kabul edeyim ama sen de bizim ilahlarımızı kabullen. Yani onlar da yani az şey değil işte, bakın küçük dağları o yarattı falan, gel bunu kabullen gibi yağ yakıcı sözler. Onlara itaat etme diyor. فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. Onların özelliklerini anlatıyor. وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَهِينٍ. Yani durmadan yemin eden alçak var ya, ona uyma, onlara uyma. Durmadan yemin eden o düşük kişilere itaat etme. Uyma kelimesinden daha önemli. İtaat etme. Tuda ve la tuda. Hemmazin meşşain binemim. Uzun gidiyor. Yani söz götürücü, gıybet yapıcı, nemime yapıcı, menna'in lil hayri muhtedin esim. Yani hayrın önüne geçen, bütün güzellikleri, bütün güzel işleri engellemeye çalışan, O kişiler var ya, onlara itaat etme. Yani aziz ve muhterem izleyenlerim, Allahu Teala burada bir itaatsızlık, şunlara şunlara itaat etmeyeceksin diye bir liste çıkarıyor. Resulünün önüne koyuyor. Yani la ilahe illallah'a çağıran peygambere yani bu listeyi veriyor ki sen ve tabii sana iman eden, seni seven, seni Allah'ın Resulü olarak kabul eden ashabın, ümmetin, onlara da söyle, onlar da itaat etmesin. Muhterem izleyenlerim, hayatın genelinde düşündüğümüzde isyan edenler, itaat et, itaatsızlık edenler, reddedenler kazanmışlardır. Allah'a değil tabii. Allah'a itaatsızlık, Allah'a isyan değil. Başkalar, yani sizi köle edinmeye çalışan insanlara, kurumlara, örflere, kanunlara, bilmem reklamlara, şunlara bunlara itaat etmeyenler kazanmışlardır. Özgür olan onlardır. İyi düşünün. Özgür olan onlardır. Hiçbir şeye sesini çıkarmayan pısırıklar da efendilik adına, bilmem ne adına köle olarak kalmaya devam etmişlerdir. Hiçbir yere adım atamamışlardır. Onun için tabir caizse Kur'an-ı Kerim'in daha birçok yerinde, yani şu anda konu uzun gider, Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde, özellikle ilk inen surelerde Rabbimiz bizi itaatsızlığa çağırıyor. İtaatsızlığı öğretiyor önce, iyi dikkat ediniz. Kur'an var ya, resmen insana isyanı öğretiyor. İtaatsızlığı öğretiyor. Firavunlara, Nemrutlara, Karunlara, şunlara bunlara itaat edilmemesi gerektiğini öğretiyor. Öyle başlıyor. İşte bu surede de, yani Ahzab suresi de böyle başlıyor. İyi dikkat ediniz. Ahzab suresi Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyüttekillâhe ve lâ tuda'il kâfirîne vel münâfikîn. <clears throat> Ey Nebi, ey peygamber, ey Nebi, kafirlere ve münafıklara itaat etme. Allah'tan kork. Allah'tan kork ve onlara itaat etme. Allah daha büyüktür. Allah'ın azabı da büyüktür. Allah'ın mükafatı da büyüktür. O kafirlerin, münafıkların, şunların, bunların vereceği mükafat da çok basittir. Vereceği zarar da çok çok basittir. Onun için Allah'tan kork ve onlara itaat etme. Şimdi burada itaat e, değişiktir. Yani buradaki kafirler ve münafıklar Mekke dönemindekine biraz benzemiyorlar. Dikkat ediniz, Mekke dönemindeki o zalimler resmen insanları kendisine doğrudan doğruya kul yapmak istiyorlar. Onun için onlara itaat etme buyuruyor. Ama burada surenin altında gelecek, daha sonraki ayet-i kerimelerde gelecek bir takım örfler ve adetler var. Şimdi İslam onları yıkmak için uğraşıyor. Medine'de Hicretin beşinci yılında Allahu Teala artık e, Arap toplumundaki bir takım yerleşmiş adetleri sökmek istiyor, yıkmak istiyor. Çünkü İslam'a aykırı, Allah'ın sünnetine, kanunlarına aykırı. Allahu Teala bunları yıkacak, Resulüyle yıkacak. Ama ortada engel var. Nedir? Bu defaki engel kılıç engeli, zoraki dipçik engeli değil. Bu defa söylenti engeli var. Kafirlerin, münafıkların çıkaracağı bir takım dedikodular var. Eğer o örfü, o adeti çiğnersen, eğer Allah'ın Resulü eğer o adeti, o örfü çiğnerse, evet bu defa kılıç tehdidi yok, sürülme tehdidi yok, şehrinden çıkarılma tehdidi yok. Ama bu defa da dedikodu var. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi dedikoduyla boğacaklar. Veyahut da yani örfümüzü, adetimizi, geleneğimizi, Arapların bunca yıllık örfünü, adetini, geleneğini çiğnedi diye e, böyle bir dedikodu çıkaracaklar, böyle bir propaganda yapacaklar, demagoji üretecekler. Sakın korkma diyor. Buradaki <clears throat> Cenab-ı Allah'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi teşvik ettiği, cesaretlendirdiği korku biçimi neymiş? Yani öldürülme korkusu, sürülme korkusu değil de efendim vay bu Arapların örfünü, adetini, geleneğini çiğnedi diye dedikodu çıkaracaklar, yıpratacaklar. Dolayısıyla tabii bunun arkası da kötüye gidecek. Hem de öyle bir dönem ki göreceğiz. Yani bu Ahzab suresini işlerken göreceğiz. Yani kritik bir dönemden geçiliyor. Böyle bir dönemde peygamberi yıpratmak, peygamberi sarsmak. Yani bu da ayrı bir hedef. İşte korkma diyor. Allah'tan kork sen. Sen Allah'ı dikkate al, Allah'ı hesaba al ve münafıkları, kafirleri yani dinleme, onlara itaat etme. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. İyi bil ki Allahu Teala alimdir, hakimdir. Allahu Teala eğer bir örfü, bir adeti kaldıracaksa yani onu çok iyi biliyor, bilir ve bir de hakimdir. Hikmet sahibidir. Yani hikmetin birçok anlamı var. Burada yani gerçekten doğru olanı yapandır. Yani hikmetli iş yapandır Allah ve bir de hakimdir. O aynı zamanda yani sadece hikmet anlamında değil, hüküm anlamında da hakimdir. Hikmet sahibi olmak ayrıdır, bir de hüküm sahibi olmak ayrıdır. Allah hem hikmet sahibidir, hem yaptıklarında, söylediklerinde, emirlerinde hikmet vardır. Hem de aynı zamanda o hüküm sahibidir. O bir şeriat gönderiyor, o bir din gönderiyor, o bir hüküm gönderiyor.
Ve o hükmün en iyisini bilendir. Hikmetin de en iyisini bilendir, hükmün de en iyisini bilendir. Onun için bir defa ey Resulüm itaat etme. Ne yaparlarsa yapsınlar. Vay efendim, biraz sonra gelecek. Oğulluklar meselesi gelecek. Zihar meselesi gelecek. Başka başka konular gelecek. Yani Ahzab suresiyle birlikte iyi dikkat ediniz. Epeyce uzun sürecek. Allahu Teala yani epeyce hüküm indiriyor. Epeyce kural indiriyor. Epeyce, epeyce örf ve adeti Arapların kötü geleneklerini yıkıyor burada. Ondan sonra yani bunun için yani korkma. Allahu Teala senin yanındadır. Vettebi' ma yuha ileyke min rabbik. Sen Rabbinden gelen vahye uy. Rabbinden gelen o vahye uy. Vettebi' ma yuha ileyke min rabbik. Rabbin sana vahyettiğine uy, tabi ol. İnnallâhe kâne bimâ ta'melûne habîrâ. İyi biliniz ki Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Önce doğrudan peygamberine hitap ediyordu şahıs olarak. Ey Nebi, Allah'tan kork, kafirlere, münafıklara itaat etme diye işi çevirdi. Şimdi Allahu Teala hepimize hitap ediyor. Bütün müminlere hitap ediyor. İyi biliniz ki Allahu Teala sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Aziz ve muhterem izleyenlerim, yeni bir ayet-i kerimeye geçmeyelim. Vaktimiz dar ama şunu bilelim ki illa şımarıklık değil, şov değil. Gerçekten bütün hareketler, bütün ciddi hareketler, bütün inkılaplar, bütün önemli adımlar itaatsızlıkla başlar. Önce itaat etmeyeceksiniz. Önce birilerinin kurallarına uymayacaksınız. Eğer vahiy ile çelişiyorsa, İslam'la çelişiyorsa, Kur'an'la çelişiyorsa, öncelikle bizim görevimiz onları yıkmak olduğuna göre bu bir şımarıklık değil. Yani bu hani bazı işte yani bozguncu falan gibi şey yaparlar ve olabilir. Yani Allah korusun bir şeye kötü, körü körüne itaat etmek nedir? Yani iyi bir şey değildir. Yani tarih yani böyle insanları silip süpürmüştür. Onun için yani biz böyle bir ahlaka sahip olmalıyız. İtaat etme, itiraz etmesini bilmeliyiz. Burası çok önemli. İtiraz etmesini bilmeliyiz. Bir dakika demesini bilmeliyiz. Öyle yerler vardır ki, öyle yerler vardır ki Allahu Teala bizden onu beklemektedir. Hani bu konuya çok girdik. Likulli makamin mekalin. Yani her konum için bir söz vardır. Yani diyelim ki zikir meselesinde her yerde Allah'ı ayrı ayrı zikrederiz biz. Kapıdan girerken, evden çıkarken, ne bileyim yatağa girerken, yataktan çıkarken, sofraya girerken, otururken, sofradan kalkarken biliyorsunuz buraların her birinin kendisine göre nedir? Ayrı ayrı zikirleri vardır. Ama bazı yerlerin zikri nedir? İtiraz etmektir.
Bazı yerlerde ne Sübhanallah demek kar eder, ne Allahu Ekber demek kar eder, ne Elhamdülillah demek kar eder, ne de La ilahe illallah demek kar eder. Nedir? Oranın zikri masaya vurup ayağa kalkmaktır. Reddetmektir, kabul etmemektir. Bu bir şımarıklık değildir. İslam bunu öğretmiştir. Allahu Teala Rasullerine bunu öğretmiştir. Rasulleri de ümmetlerine, kendisine tabi olan ümmetlerine bunu öğretmiştir. İtaatsızlığı öğretmiştir. Bu çok önemli bir olaydır. Allahu Teala inşallah bu duyguyu e, bizden eksik etmesin. O zaman anlarız ha. Yani bazıları öfkeye kızıyor. Efendim öfkeyi tamamen e, şey yapacakmışız. E, öfkemize hakim olacakmışız. Ya tamam da Allahu Teala niye verdi bu öfkeyi bize? Yani durup dururken yani bir hastalık mı bu ki? Yani kesip atacağız apantis gibi falan. Böyle bir şey değil. Allah bize bir öfkelenme duygu ver, duygusu vermişse, böyle bir özellik vermişse yerinde kullanın diye vermiştir. Öldürün diye vermemiştir. Atın diye vermemiştir. Yeter ki yerinde kullan. Ha, sen bunu kafire karşı kullanmazsan, münafığa karşı kullanmazsan, bir takım yani odaklara karşı kullanmazsan kime kullanırsın? Evdeki zavallı hanıma kullanırsın, çocuğa kullanırsın ve işte o zaman batarsın tabii. O zaman yanlış yerde kullandığından dolayı batarsın. Allahu Teala bu duyguyu bizden eksik etmesin. Kendimizi yoklayalım. Bu çok önemli bir özelliktir. Allah bize bir öfke vermişse, belki şu ana kadar konuşulanlara ters düşen bir şey gibi ama söylenenlere, Allah bize bir öfke vermişse bundan dolayı da ne yapmalıyız? Allah'a hamd etmeliyiz, şükretmeliyiz ki yeter ki yerinde kullanalım, Rabbimize yalvaralım. Ya Rabbi bunu yanlış yerde kullandırtma diyelim. Evet, Rabbim bize her verdiği duyguyu, her özelliği yerli yerinde kullanmayı, kullandırtmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim.